Sevgili izleyenler, İmana Dair Sorular adlı programımızın yeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Bugün yine değerli konuğumuz Peder Zekeriya Butrus'u ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Peder.
Hoş bulduk efendim.
Bize sövenler için iyilik diliyoruz. Zulmedilince sabrediyoruz. İftiraya tatlılıkla karşılık veriyoruz. Şu ana dek adeta dünyanın süprüntüsü, her şeyin döküntüsü olduk. Bir başka ayette, siz kendinize ait değilsiniz. Bir bedel karşılığı satın alındınız. Bunun için Tanrı'ya bedeninizde yüceltin diyor. Sevgili izleyenler, Elçi Pavlus bize işte bunu öğütlüyor. Bize Tanrı'yı yüceltmemizi söylüyor. Çünkü bizler onun yarattıklarıyız ve Tanrı'nın yüreğinde hepimiz çok değerliyiz. Elimize yine değişik ülkelerden pek çok mektup geçti. Bunlardan biri de e, Suudi Arabistan'dan yazılan mektup. Özellikle dikkatimi çekti. Diyor ki, herkesin iman ettiği Allah'ın adıyla selamlarımı ve saygılarımı yollarım. Herkesin gerçeği bilmesini sağlayan böyle başarılı bir program yaptığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Özellikle Peder Zekeriya Butrus'a. Gerçeği iletme yolundaki bilgece çabaları yüzünden özellikle teşekkür ediyorum. Ancak sizlere sormak istediğim bazı sorularım var. Bunlara ister programınızda ister zarfın üzerinde yazan adrese yollayacağınız bir mektupla cevap verirseniz e, çok ama çok memnun olurum. Sizlere birinci sorum şu. İncil tahrif edilmiş midir? Ayrıca neden sadece dört havarinin yazdığı İncil var? Aziz Petrus'un yazdığı bir İncil var mı? Neden sadece tek bir İncil yok? İkinci sorum şu. İsa Mesih dua ettiğinde bizim gibi Tanrı'ya dua etmiyor muydu? Üçüncü soruma gelince, eğer İsa Mesih Tanrı'nın tecelli etmiş hali ise Kuran neden gelmiştir? Utanca kapılmadan gerçeği öğrenmek istiyoruz. Kur'an'ı bir insan uydurmuş olabilir mi? Dördüncü sorum da şöyle. Mesih kendi ağzıyla şöyle demiştir. O günü ve saati babadan başka kimse bilmez. Ayrıca şöyle dememiş midir? Sonsuz yaşam, tek gerçek Tanrı olan seni ve gönderdiğin İsa Mesih'i tanımalarıdır. Bu sorulara cevaplar istiyoruz ve şimdiden teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir istek daha var. Kuzey Afrika Televizyonu için çeviriye ihtiyacımız var. Evet, bu kadar. Doğrusu çok mektup alıyoruz.
Hı, güzel, güzel.
Sevgili izleyicilerimizden bize pek çok soru geliyor.
Ne güzel, ne güzel.
Tanrı da bizim gerçeği bilmemizi ve sorular sormamızı istiyor.
Doğru.
Elimize geçen bir diğer mektupta şöyle yazıyor. İzleyicimiz, İslam Ansiklopedisinde Kur'an'la ilgili okuduğunuz bölümle ilgili bir şey merak ediyor. Sözünü ettiğiniz o kaynaklarda Kur'an'ın içeriğiyle ilgili bir şey söylenmiyor mu diye soruyor. Siz pek çok Kur'an mushafından söz ettiniz ama onun sorusu Kur'an'ın asıl metniyle ilgili. O kaynaklar içerik olarak birbirinden farklı metinlerden söz etmiş mi diye soruyor.
Hmm, çok güzel. Önce izin verirseniz şu mektubu alayım. Böylece seyircimizin herhangi bir sorusunu atlamam.
Tabii tabii, buyurun, buyurun.
Sorularını cevaplayarak izleyicimizin merakını giderelim. Ancak daha önceki bölümlerde hepsini zaten cevaplamıştım. Neyse, önemli değil, tekrar cevaplarım. Ee, ilk sorumuz neydi? Ha tamam. İncil tahrif edilmiş midir? Bu konudan söz etmiş ve tahrif edilmediğini kanıtlamıştık. Öncelikle sözde tahrif ne zaman olmuştur?
Hmm.
Evet, Muhammed'in zamanında mı, ondan öncesinde mi yoksa sonrasında mı?
Hı hı, evet.
Muhammed'in zamanında bizzat peygamber İncil'e tanıklık eder. Eğer doğru sözlü iseniz Allah'ın katından bu ikisinden daha doğru bir kitap getirin de ona uyayım. Tevrat ve İncil'i kastediyor. O halde sözde tahrif Muhammed'in ölümünden sonra mı oldu? Yani İsa'dan sonra sekizinci yüzyılda Hristiyanlık tüm dünyaya yayılmışken bu epey zor olurdu.
Hı hı.
İkinci soru, İsa Mesih dua ettiğinde kime dua ederdi?
Evet.
İsa Mesih, sevgili izleyenler, eksiksiz bir insandı. Sizin ya da benim gibi değildi. Yüce Tanrı onu tecelli etmişti. Tıpkı Araf suresinde dağa tecelli ettiği, yani dağa göründüğü gibi. Ya da ağaca tecelli edip Musa ile konuştuğu gibi. İnsan olan, beden olan Mesih tabii ki ilahi olana, Tanrı'ya dua ederdi.
Hı hı.
Kısacası çok basit. Karmaşık görünen her şeyin aslında basit bir açıklaması var. Bu izleyicimizin tüm soruları cevaplanabilecek sorular.
Evet.
Hatta belki de çoktan anlamıştır.
Yani siz diyorsunuz ki peder, Tanrı istediği takdirde bir insan olabilir ama insan kesinlikle Tanrı olamaz. Öyle mi efendim?
Biliyoruz ki Yüce Tanrı bir dağa tecelli etmişti.
Evet.
Yani görünmüştü. Öyle değil mi?
Hı hı.
Ve ağaca tecelli edip Musa ile konuşmuştu.
Evet, Musa'yla.
O halde bunu insana da yapabilir. İnsan dağdan ve ağaçtan daha üstündür.
Hı hı.
Öyle değil mi? Yani çok basit.
Evet, evet, evet.
Şimdi de izleyicimizin diğer sorusuna geçelim. Kur'an'ın metniyle ilgiliydi yanılmıyorsam.
Evet, metniyle, doğru.
Bu soruya cevap vermek için izninizle yine İslam Ansiklopedisine başvuracağım. Çünkü çok iyi bir kaynak kitap bu. Ansiklopedinin yirmi altıncı cildinin yirmi altıncı cildinin sekiz bin yüz seksen altıncı sayfası, sekiz bin yüz seksen altıncı sayfası.
Evet.
Burada şöyle diyor. <clears throat> Aynen okuyorum. Diyor ki burada Osman'ın Mushafı olarak bilinen Kur'an metninden söz etmek daha doğru olacak. Yani Osman'ın Mushafını konuşacağız.
Evet.
Çünkü baştan beri Halife Osman'ın Mushafıyla diğer mushaflar arasında farklılıklar olduğu zaten bilinir.
Hı hı. Hı hı.
Bu farklılıklar yazım uyuşmazlıkları ve farklı okuyuşlarla sınırlıdır.
Evet.
Sonra devam ediyor. Ancak bazen Osman musaflarında bile yazım uyuşmazlıkları görülebilir.
Hı hı. Hı
Özellikle Medine, Şam, Basra, Kufe ve Mekke'deki musaflar arasında hepsine birer musaf gönderilmiş, değil mi?
hı.
Evet.
Evet.
Değişik şehirlerdeki bu Osman musaflarında bile bir takım farklılıklar olduğu tespit edilmiş. Peki nerede yazıyor bu? El-Mukne adlı kitapta yazan Ebi Amr Deni. Oradan alıntıladım.
Hı hı.
En başından beri Osman'ın musafı çeşitlidir diyor.
Evet.
Hatta Osman bin Affan'ın yaşadığı Medine'deki musaflarda bile yazım farklılıkları varmış. Biliyor musunuz, bu güzel ansiklopedi için Tanrı'ya şükrediyorum. Gerçeği etrafında dolanmadan, hasır altı etmeden açıkça gözler önüne seriyor. Muhteşem bir eser. Arap dünyasında böyle bir kaynağın olması çok güzel bir şey. Harika bir kaynak.
Peki ansiklopedi mushaflar arasındaki farklılıkları örneklerle ele almış mı?
Evet, almış. Evet, evet.
Almış, evet. Güzel.
Osman'ın musafı Şam'a gönderilmiş, Kufe'ye gönderilmiş, Basra'ya gönderilmiş.
Evet. Hı hı.
Tabii Medine'ye de gönderilmiş.
Hı hı.
Şimdi Şam'daki mushafa bir bakalım. Bir ayet okuyacağım. Ali İmran suresinin yüz seksen dördüncü ayetine bakacağız.
Hı hı.
Bu arada bunu İslam Ansiklopedisinden okuyorum. İşte sekiz bin yüz seksen yedinci sayfada yazıyor.
Evet.
Diyor ki, Şam'daki musafta ayet şöyle demektedir. Ve belzubur ve bil kitap.
Hı hı.
Diğerinde ise ezzubur ve zubur ve bil kitap yazar. Yani çok farklı. Ali İmran suresi yüz seksen dört.
Hı hı.
Yine Şam'daki Osman Musaf'ında Mü'min suresi yirmi birinci ayetinde minhum kelimesi yerine minkum kelimesi yazar.
Hı hı.
Bundan başka Kufe'de okunan Osman Musaf'ına bakarsak orada da Yasin suresi yirmi beşinci ayette amelethu kelimesi yerine amilet kelimesi yer almaktadır. Yani uyuşmazlık çok. Yine Kufe'deki Musaf'ta av enne,
E, hangi surede peder?
yine Mü'min suresi e, ama yirmi altıncı ayet.
Peki.
Ey av enne.
Hı hı.
Oysa Osman'ın Musaf'ında burası ve ennedir. Yani av enne değil.
Hmm. E, şimdi bu noktada bir şey soracağım. Bu farklılıkların nedeni nedir? Yani nasıl olmuş olabilir? Buradaki esrar nedir?
Ee, çok güzel bir soru. Cevabını yine İslam Ansiklopedisinde buluyoruz. Bu ansiklopedi Tanrı'nın bir armağanı.
Hı hı. Hı hı.
Sizin sorunuza da cevap vermiş. sekiz bin yüz seksen yedinci sayfanın ikinci sütununda yazılı. Ee, şöyle diyor. Bu farklılığın nedeni katiplerin hatası olabilir.
Hı hı.
Yani vahiy katiplerim.
E, evet.
Doğru yazmamış. Diyeceksiniz ki olabilir, dünya hali. Başka kitap da olabilir ama ya Kur'an'da?
Hmm.
Çünkü Kur'an'da Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik. Onu yine biz koruyacağız der. Yani değiştirilmesi imkansızdır. Eğer değiştirildiyse hani onu koruyacak olan Allah? O zaman bu insan kelamı.
Hmm. Evet.
O zaman şunu sormalıyız. Kur'an insan kelamı mıdır, Allah kelamı mı? Allah kelamıysa O zaman değiştirilemez, iptal edilemez ve iptal olunamaz. Yani burada ters bir durum var. Yine ansiklopedide farklılıkların ikinci neden olarak şu gösterilmekte. Kur'an-ı Kerim'in ilk metinlerinde, şimdiki Arapça harfler değil, o zamanın eksik ve noksan Arapça harfleri kullanılmıştır. Bu da metnin kendinde olduğu gibi okunuşta da bazı farklılıkların ortaya çıkmasına neden olmuştur.
Hmm.
Çok garip değil mi?
Evet.
Çok garip. Bunu başka herhangi bir kitap için söyleyebiliriz. Ama söz konusu Kur'an'sa,
Evet. Gerçekten çok vahim sözler Peder.
nedenini de söyleyeyim.
Evet.
Çünkü Kur'an korunmuş levhadadır.
Hı hı.
Peki korunmuş levhadaki metin eksik yazıyla mı yazılmış?
Hmm.
Yoksa tam bir yazıyla mı?
Bunu cevaplamayı izleyenlere bırakalım isterseniz.
Nasıl isterseniz.
Tamam.
İslam Ansiklopedisi konuya açıklık getirmek amacıyla şöyle devam ediyor. Hicretten sonraki birinci yüzyılda Arap dilinde yetersiz olarak nitelendirebileceğimiz harfler kullanılırdı.
Evet.
O zamanlar sadece ünsüzlere yer verilir, yazıda ünlüler bulunmazdı. Kısacası O ya da A veya E yokmuş. Noktalamalar, şapkalar yokmuş.
Hmm.
İki ya da daha çok sesi ifade etmek için sadece tek bir harfin kullanıldığını söylemek istiyor. Bunun örnekleri çok.
E, birkaç tane söyler misiniz?
A tabii, örneğin del harfi.
Hmm.
Del harfi şöyle yazılırdı.
Hı hı.
Noktası yoktu. Bunu isterseniz del, isterseniz zel diye okurdunuz. Nabra'ya gelince bunu isterseniz B diye okurdunuz. Üstüne bir nokta koyduğunuzda nu olurdu.
Nu.
Altına iki nokta koyduğunuzda da y olurdu.
Hmm.
Üstüne iki nokta koyarsanız T olurdu.
T.
Üstüne üç nokta koyarsanız S olurdu. Yani aynı harf beş sese karşılık geliyor. Ama sizin kastettiğiniz bunlardan hangisi?
Hı hı. Eğer söylediğiniz gibi ise bu durum Kur'an'ın metninde sorunlara yol açmıştır.
Yol açmaz olur mu hiç?
Ee, hı hı.
Tam olarak dediğiniz gibi oldu. Zaten İslam Ansiklopedisi'nin sekiz bin yüz seksen yedinci sayfasında ve konunun devamı olan sekiz bin yüz seksen sekizinci sayfasında aynen şöyle diyor.
Evet. Tabii. Hı hı.
Ünsüz harflerin telaffuzunda bir uzlaşmaya varılmış olsa bile geriye hala büyük bir sorun kalıyordu.
Hı hı.
Bu sorun şuydu. Bazı fiilleri etken fiil olarak da edilgen fiil olarak da okumak mümkündü.
Hı hı.
Neden mümkün olmasın ki? Çünkü diakritik yoktu.
Şapkalar filan.
Hareketli işaretler yoktu.
Evet.
<laughs> Öyle değil mi?
Hı hı, evet.
Ee, aynı zamanda bazı isimler tamamen duruma bağlı olarak O'yla ya da A'yla ya da E harfiyle bitebilirdi.
Evet.
Çünkü hiçbir ayırıcı işaret yok.
Hı hı.
Dolayısıyla özne mi, yüklem mi, ismin yalın hali mi, E hali mi belli değil. Bundan başka bir takım isimleri fiil olarak okumak da mümkündü. Ya da tam tersi. Hala İslam Ansiklopedisini okuyoruz.
Evet.
Diyor ki bizim yetersiz harfler ya da noktasız harfler dediğimiz bu alfabe sistemine bağlı olarak birkaç tane büyük farklılığın ortaya çıktığı gözlemlenmiştir. Evet. Birkaç büyük farklılık ortaya çıktı diyor. Yani bu sebeplerle Kuran metninde birkaç büyük farklılık ortaya çıkmış. Evet.
Bu durumda şu soruyu sormak gerekiyor.
Şimdi ben buna ne diyeyim?
Acaba söz konusu farklılıklar anlamı etkiledi mi? Yani anlam değişti mi?
Elbette. Hatta bunu bizzat İslam Ansiklopedisi kabul ediyor.
Ya evet.
Peki nerede mi söylüyor? Sayfa sekiz bin yüz seksen sekiz, sütun birde. Şöyle yazıyor. Pek çok durumda anlamın zarar gördüğünü söylememiz gerek.
Evet.
Örneğin kebir ve kesir arasındaki farklılık yüzünden Bakara'nın iki yüz on dokuzuncu ayeti etkilendi.
Hı hı.
Şarap hakkında soru sorarlar. Ayrıca Hadap ve Cedef arasındaki farklılıktan da Enbiya suresinin doksan altıncı ayeti etkilendi diyor.
Hı hı.
Bunun gibi pek çok örnek var. Ee, bakınız Secesteni kitabında e, Masahif'te bu konudan söz etmiş. ellinci ve yetmişinci sayfalar arasında değinmiş. Değişik şehirlerdeki ya da ülkelerdeki Osman musaflarıyla orijinal Osman Mushafı arasındaki farklılıkları sayfa otuz dokuz ile kırk dokuzda anlatmış.
Hı hı.
Sahabelerin musafları arasındaki farklılıkları ise elli ile yetmiş yedi arasında.
E, acaba gramer açısından bakıldığında görülen farklar neler? Arap dili basit bir dil değil.
Evet.
E, kaynaklarda bu konudan söz edilmiş midir?
Elbette edilmiş. Hatta ansiklopedinin aynı sayfasında birinci sütunun sonlarına doğru söz edilmiş. Bazen kelime sonlarını belirlemede de, yani ünlüleri işaretlemede de farklılıklar olmuştur. Ya da anlamı değiştirmeyen bazı noktalarda. Ancak